Ben Adem Hoca. Tüm değerli öğrencilerim arkadaşlarıma iyi günler diliyorum. Umarım iyisinizdir. Adem Hoca her zamanki gibi çılgın, manyak arkadaşlar. Bomba gibi. Zaten Muğla'dan, köyden yeni gelmişim İzmir'e memleketten. Şu anda ders. Şimdi arkadaşlar, şöyle düşündüm. MSÜ 2023 yaklaşıyor. Ne yapalım ne edelim diye. Bu videoda arkadaşlar sadece şunun üzerinde duracağım. MSÜ hakkında kısa bilgi. Tahmini soru dağılımı. Yani son 3 yılda soru dağılımı nasıl ve hangi konuları sormuşlar. Yani bu konulardan çıkacak ve kısa bilgi vereceğim arkadaşlar. Tamam mı? Diğer videomda da arkadaşlar belki videolarımda çıkmış soruları yansıtıp o sorular üzerinde püf noktaları kısa konu tekrar yapacağım. O da ayrı bir önemli olacak. Kafamda böyle bir şey planladım. Zaten sizlerin yorumlarından aklıma bu geldi sevgili gençler. Diyorum hemen arkadaşlar şeye geçelim. Evet arkadaşlar. Bismillah diyorum, başlıyorum arkadaşlar. Adem Hoca başlıyor. Hazır mıyız? Şimdi arkadaşlar msü Türkçe 2023'e gireceksiniz. Şimdi burada hemen şunu söyleyeyim arkadaşlar. Hocam ne çıkar? Ne işleyelim? Hangi konulardan gelir? Bir konu tekrar yapsanız arkadaşlar bakın size bomba oynatma listemden bahsediyorum. Arkadaşlar oynatma listemde msü Türkçe çıkmış sorular var. Öğretmenin fulleten bakışı ile. Burada 5 tane video var. Yani 2022'den 2018'e kadar geriye doğru son 5 yılın çıkmış Türkçe dil bilgisi sorularını Adem Hoca çözdü arkadaşlar. Bakın yani hocam ne çıkacak? İşte şurayı izle yeter bakın. 2022'de, 2021'de, 20'de, 19'da, 18'de adamlar ne sormuş arkadaşlar? Onlar zaten ben ayrıntılı bir şekilde anlattım arkadaşlar. Öğretmenin fulleten bakışıyla. Lütfen ilk işiniz Adem Hoca'nın oynatma listesindeki bu msü Türkçe çıkmış sorular öğretmen fulleten bakışını baştan sona izle. 2022'den başla izle. Lütfen izle bakın. Yani ne çıkacak ya orada anlattım. Çıkmış sorular üzerinde anlattım. Tamam mı? Bu bir. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Son 5 yılın soruları orada var. Bunu söylemiş oldum. Şöyle hemen geçelim. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz şeyler ama kısaca şundan bahsetmek istiyorum. <coughs> MSÜ her zaman TYT'nin provasıdır. Tamam mı? Yani TYT ondan dolayı bir öğrenci yani subaylık düşünmese dahi sırf MSÜ'ye çok önemli bir sınav modunda girmesi lazım. Tamam mı? Çünkü MSÜ'de aldığın netin bir üstünde alırsın her zaman. Tecrübelerle sabit. TYT provası. Bu bir. İkincisi arkadaşlar msü her zaman TYT'ye göre bir tık daha kolaydır. Bir tık daha kolaydır. Tamam mı? Tecrübe. Onu söyleyeyim. Ama şunu da söylemek istiyorum. Mesela geçen yıl arkadaşlar sanırım 11 tane dil bilgisinden soru geldi. Sorular çok güzeldi. Ayrıntılı. Artık böyle hani adamlar genel sormuyor da daha ayrıntıya iniyor. İşte cümlenin öznesini veriyor.
Bu öznedeki tamlamayı veriyor. Tamlayan sıfat tamlaması mı isim tamlaması mı diyor. Tamam mı? Nının nısı. Yani biraz daha ayrıntılı son 2 yıla baktığımız zaman. Ondan dolayı TYT provası, MSÜ daha kolay ama aman dikkat, çantada keklik diye düşünmeyin. Bir tık ayrıntılı soruyorlar. Bir de her zaman söylerim. MSÜ'de kaç net yaptıysan 30 net yaptım mesela. TYT'de 32-33 yaparsın. Yani altına düşmezsin. Ondan dolayı MSÜ bizim için önemli arkadaşlar diyorum. Ve hemen biraz evvel yazdığım şey. Bakın bunları biraz evvel yazdım. Şimdi bu önemli. Arkadaşlar son 3 yılın verilerine baktım. Nereden baktım biliyor musunuz arkadaşlar? Şu biraz evvelki oynatma listemden baktım. Yani son 5 yılın var ya, o oynatma listemde var. Hatta yani biraz sonra açacağım zaten. Tamam. Son 3 yıla baktım. Arkadaşlar baktığımda şunu gördüm. Ses, yazım, noktalama her sene soru geliyor. Söylememe gerek yok. Ses, yazım, noktalama. Ses bilgisi kolay. Yazım ve noktalama da bir tık ama yazımda bazen böyle değişik sorularla karşılaşabiliriz. Bileşik sözcüklerin yazımı. Onları zaten diğer videolarda anlatacağım. Tamam mı? Ses, yazım, noktalama adın gibi bileceksin arkadaşlar. Temel şeyleri bileceksin. Son 3 yılda soru gelmiş. Tamam mı? Bu bir. İkincisi sözcük türleri. Arkadaşlar baktım. Son 3 yılda zamirden 2 tane soru gelmiş. Arkadaşlar zamiri bileceğiz. Kişi zamiri, işaret zamiri, dönüşlük zamiri, kendi kelimesi. Tamam mı? Yani ilgi zamiri ki. Yani ÖSYM her sene MSÜ ve TYT'de bir zamiri sorar, bir sıfatı sorar. Mesela 2022 MSÜ'de edat bağlaçla alakalı harika bir soru geldi. Uf, güzel bir soru. Onu da yansıtacağım burada arkadaşlar. Yani bence 2023'te sıfatı sorabilir. Direkt zamiri sorabilir. Ya da edat bağlı ya da zarf sorabilir. Bakın sıfat, zamir, edat bağlaç, sonra zarfa bakın. Bunları şöyle genel hatlarıyla bilmemiz lazım. Son 3 yıl gelmiş, biraz sonra göstereceğim. Arkadaşlar fiilimsi, mayışmak, anası mezarlık çekmiş, Kenya Alasya var ya bu. Bunu her sene soruyorlar artık. İyi bileceğiz. Burada önemli püf noktalar var. İşte yani bazı ekler yükleme gelirse fiilimsi değildir. İşte görünüm, eğitim kelimesi fiilimsi değildir. Yani basit şeyler soruyor ama dikkat, sadece dikkat arkadaşlar. Fiilimsiden son 3 yıl üst üste soru gelmiş. Yani 3 yıl üst üste soru gelenleri yazdım. Zaten başka soru gelmemiş ha bak. Öge. Yani öge her sene geliyor arkadaşlar. Hatta TYT'de hep söylerim. 2016'dan baktım. 2022'ye kadar her yıl soru gelmiş. Hatta 2018'de 2 tane soru gelmiş. Yani cümlenin ögelerini, özellikle özne ve yükleme, tamlamaların ayrılmamasını, söz gruplarının ayrılmaması gerektiğini ve yeni nesil soru ki onu videomda çok iyi anlattım. Ona lütfen dikkat edin öge sorusunda. İlk defa 2022 MSÜ'de karşılaştım arkadaşlar. Soru şu, yani adam cümle vermiş, ögeyi de vermiş sana ama ayrıntıları soruyor. Diyor ki dolaylı tümleç belirtisiz isim tamlamasıdır.
Öznenin tamlayan isim tanımasıdır. Öznenin tamlananı nemnedir. Yani biraz da böyle kelime oyunu yapmış. Tamlama. Her sana soru. Ekler. Çekim eki, yapım eki. Çekim eki, yapım eki. Arkadaşlar. Hocam MSÜ'de ne gelecek? Bunlar gelecek 2023'te. Ses yazım noktalama. Sözcük türlerinden sıfat mı zamiri mi ne sorar bilmiyorum ama birisi gelecek. Fiilimsi kesin, öge kesin, tamlama kesin. Artık öge ve tamlamayı birlikte soruyorlar. Ekler, çekim eki, yapım ekini soruyor. Özellikle şu ekler var ya hani üçüncü çoğul iyelik eki, üçüncü tekil iyelik eki, belirtme durum eki. Mesela soruyorum size ilgi durum eki ne eki? Şu öğrenci ilgi durum eki. Arkadaşlar ilgi durum eki tamlayan eki. Yani ÖSYM bunu 2 yıldır soruyor. Öğrencilerimiz de bildiği şeyi bilmiyor yani. Tamam mı? Normalde ilgi eki ki değil mi? Seninki, onunki ama ilgi durum eki tamlayan eki. Evet arkadaşlar bu şekilde diyorum. Şimdi hemen istiyorsanız soruları yansıtayım mı? Bakın. Nereden durduydum ha burada? Heh. Evet arkadaşlar hemen şöyle göstereyim size. 2022 Türkçe bakın. 7, bak arkadaşlar. 7 dil bilgisi 4'te ses yazım noktalamadan soru gelmiş. Yani 11 mi yapıyor? Evet. Arkadaşlar ilk defa son 3, 4, 5 yılda diyelim ki dil bilgisinden bu kadar çok soru gelmiş. Yani ses yazım noktalamadan 4 soru. Az mı la? Vallahi çok yani. Tarihten kaç soru geliyor? 5 soru geliyor TYT'de. Sadece ses yazım noktalama işte tarih, coğrafya. Tarihçiler, coğrafyacılar kızmasın bu arada. Ama gerçek bu. Dil bilgisinden 7. Yani arkadaşlar 11 tane soru gelmiş geçen yıl. Tamam, 29'u anlam, diğeri şey. Baktığımız zaman ses bilgisinden soru, öge ve tamlamayı birlikte sormuş. Cümle ögesi, fiilimsi, sözcüktür, edat, bağlaç, zamiri sormuş, yapım eki sormuş, yazım kuralları karma, birleşik kelimelerin yazımını sormuş, parçada kesim işaretinin örneğini yok demiş ve boşluk doldurma ne şey, tamam mı? Ya bunları zaten ben videomda anlattım. Hatta şurada sorular var. Nerede mesela? Aha. Göstereyim ben. Bak mesela şu soruya bak. Abo, bu soruya bak. Aman aman harika bir soru. Çok güzel bir soru. Yerim ben bu soruyu bak. Adam cümleyi vermiş. Ögeyi de vermiş ama diyor biraz dans edeceğiz diyor. Hadi bakalım. Öznesi şöyledir falan. Bunu zaten çözdüm ben. Yine bunu üzerine anlatacağım ama şimdi anlatmayacağım. Ya şimdi anlatmayacağım. Tamam. Şimdi geçtim. Aha 2021. 2021'e bakalım arkadaşlar. Sesten bir soru. Yazım, yapım ve çekim 2 bir soru. Ögelerden bir. Arkadaşlar diyorum bak ögeden 2 soru gelmiş. Alo, ögeleri bileceğiz. 2021 MSÜ'de 2 tane öge sorusu var. Birisi öge. Öge ve tamlamayı ÖSYM birleştiriyor, evlendiriyor bak. Tamam mı? Yeni nesil soru yani. Ögede tamlama. Bakın yine fiilimsi. Sözcük türleri mesela karma sormuş. 2022'de direkt mesela zamiri sıfatı sordu. Edatı bağlacı sordu ama 2007 karma sormuş. Yine sıfattan yazım kuralı. Bitişik yazılan birleşik kelime var ya işte. Yani hanım eli nasıl yazılır falan.
Yazım kuru. Ki'nin, ah bu ki var ya ki, değil mi? Benimki, seninki, onunki, sıfat kisi, bağlaç kisi, ondan sonra zamir kisi falan. Noktalama işaretine bir soru. Tamam. 2021'de böyle soru gelmiş. Ha, Adem Hoca bu soruları çözdü bak. Yani bak hatta böyle gördün mü? Öge sorusu. Bunları zaten izleyin arkadaşlar. Tamam. Falan falan falan. Sonra gelelim şeye. Aha. 2020 MSÜ'ye bakalım. <coughs> Ses bilgisinden bir soru. Sözcük türleri aynı tür sözcükler. Ha. Aynı tür sözcükler ve zamiri direkt sormuş. Ondan sonra soru anlamı, evet, soru anlamı diğerlerine farklı diyor. Gördünüz mü? Mesela nasıl çalıştı? İşte soru zarfı. Nasıl bir ev? Soru sıfatı. Tamam mı yani? Hangisi özne ve yüklem? Kesin yine tamlamadır. Ha, özne bir kelime grubu değil. Bak tamlama yani. Bak tamlama. Şunu söyleyeyim. Mesela 2020'de tamlama sorusu var mı? Yok. Ama ögeler zaten tamlamalarla dolu. Tamam mı? Fiilimsiler. Yazım kuralları. Yazım yanlış. Hangisi yazım yanlış? Noktalama işaretlerinden iki soru arkadaşlar. <coughs> Evet arkadaşlar, ben bu videoda vurgulamak istediğim şey şu. Tekrar ediyorum. Oynatma listemi izleyin. İzleyin, mutlu olun arkadaşlar. Yorumlarınız zaten çok güzel. Beğeniyi, yorum yapmayı unutmayınız arkadaşlar. Bu yeterli şimdi. Şimdi birazdan arkadaşlar şöyle bir çay içip ondan sonra o çıkmış sorularda böyle kısa teknikler, taktikler, püf noktalar, öğretmenin full etmek bir şeyler yapacağız yani. Tamam arkadaşlar. Diyorum. Herkese sevgiler, saygılar. Adem Hoca sizleri çok seviyor. Sizlere çok değer veriyor. Adem Hoca'da aşk, şevk, heyecan var arkadaşlar. Çalışın, çalışın, mutlu olun arkadaşlar. Tamam diyorum. Bitireyim mi videoyu? Bitirelim arkadaşlar. Görüşmek üzere.